Sevgili dostlar merhaba. Cinsel birlikteliklerde iki tane temel kavram var. Şehvet ve şefkat. Bu ikisi arasındaki çizgi de bizim için çok önemli. Çünkü şefkat biraz daha çocuksu parçamızla bağlantılıyken şehvet yetişkin parçamızla alakalı. Bundan çok bahsettik ama bir kez daha üzerinden geçeceğiz. Psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte. Evet hocam, çocuk parçamıza yönelik şefkat, bir de yetişkin parçamıza yönelik şehvet. Bu ikisi arasındaki ince çizgiyi nasıl ayırt edeceğiz?
İkisinde de sevgi var aslında. Ama sevginin tonları vardır. Yani gri'nin 50 tonu olduğu gibi sevginin de tonları var. Sevginin böyle bir şehvete kayan tonları var. Sevginin şefkate kayan tonları var. Ama bu tonları belirleyen aslında içimizdeki parça. Mesela insanların içinde 3 temel parça var. Bunu sürekli videolarımızda da vurguluyoruz. Yetişkin parça, ebeveyn parça ve çocuk parça. Aslında ebeveyn ve çocuk parçalar daha şefkatli ilişki kurarlar. Ama yetişkin yetişkine bir ilişki kurduğumuzda burada daha şehvetli ilişkiler kurulur. Ve şehvet aslında sevgiyi güçlü kılar. Şehvetin olmadığı sevgi acının kaynağıdır. Şefkat aslında bizim ebeveyn parçamızın karşımızdaki kişiye yönelteceğimiz bir duygu değil, kendi evladımıza yönelteceğimiz bir duygudur. Mesela şefkati ben ebeveynlerin çocuklarına duyduğu çok özel bir duygu olarak görüyorum. Mesela ben bu duyguyu tadabildim. Benim 2 tane evladım var ve onlara karşı hissettiğim duygu buydu. Şefkat. Ve gerçekten bir babanın, bir annenin çocuklarına duyabileceği çok özel bir duygu bu. Ama bunu bir partnere duymak o ilişkiyi bitiriyor. O ilişkideki cinselliği bitiriyor. Ve şefkat duyulan kişi hayatının en büyük acısını yaşıyor. Yer yarılsaydı da yerin dibine girseydim diyor. Mesela bir kadın seksi bir kıyafet giymiş, güzel bir parfüm sıkmış, saçlarını yaptırmış, makyajını yapmış. Eşine kendini gösteriyor. Eşi diyor ki üşüyeceksin, üstüne bir şey giy. Yani kadın ölse daha iyi. Çünkü niye? Erkek ona o gözle bakmıyor. Ona kızı gibi bakıyor. Ya da tersten bakarsak ona annesi gibi bakıyor. Ama anne oğul arasındaki ilişki şefkatli bir ilişkidir. Ve bu ilişkide şehvet olamaz. Ama yetişkin bir erkek, yetişkin bir kadın, Mars enerjisine sahip olan bir erkek, Venüs enerjisine sahip olan bir kadın, dişi ve eril enerji dengesini o kadar güzel yapar ki o ilişki ne olur? Şehvetli olur ve bu şehvet sevginin de hissedilmesini sağlar. Çünkü evlilikleri diğer bütün ilişkilerden ayıran en önemli şey şehvet duygusunun yaşandığı, seksin olduğu bir şeydir. Yoksa arkadaşımıza, dostumuza, annemize, babamıza, kardeşimizle her şeyi yapıyoruz. Bir şey hariç.
Sevgili dostlar, bölüyorum. Fakat katıl özelliğimizden bahsedeceğim size. Sempozyumlarımızı, kongre sunumlarımızı ve webinarlarımızı katıl özelliğini aktifleştiren izleyicilerimiz özel bir panelden izleyebilecekler. Bundan sonraki bütün panellerimizi, webinarlarımızı ve kongre sunumlarımızı bu bölümde size özel videolar şeklinde bulabileceksiniz.
Ve çok özel videolarımızı da katıl özelliğiyle izleyebileceksiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. O da seks. O yüzden seks yapmak bir ilişkiyi, bir evliliği diğer bütün ilişkilerden ayırıyor. Seksin olması için de şehvet lazım. Şehvetin en büyük düşmanı da şefkat. İkisi de aynı kelimelerle ürüyor ama birbirlerini nötralize eder bunlar. Ve güneşin olduğu yerde buz olmaz. Buzun olduğu yerde de güneş olmaz.
Buradaki ideal eşleşmenin yetişkin ve yetişkin olduğunu pek çok kez söyledik. Ama bir ebeveyn ve çocuk ilişkisi ise ciddi bir sıkıntı. Bazı ilişkiler böyle başlıyor ama bazı ilişkiler de böyle oluyor. İşte biraz da bunu açar mıyız? Neden acaba insanlar zamanla eşlerine karşı şehvet değil de şefkat hissediyorlar?
Şöyle söyleyeyim. Bizim ebeveynlerimizle bir meselemiz varsa ve biz o meseleyi çocukken çözememişsek, o bizim içimize patlamaya hazır bir mayın gibi yerleşir. Bu mayına bir serseri mayın diyelim. Bu serseri mayın ne zaman patlayabilir? Bir, ya bu kız evlenecek bir kıza benziyor dediğimiz anda patlayabilir. Mesela ben o kızı barda görmüşümdür, beğenmişimdir, sevişmişizdir, arzulamışızdır, tutkulu bir birliktelik yaşamışızdır bir yılın sonunda. Artık ben bu kızla evlenebilirim fikri kafama oturduğu anda mayın patlayabilir. Bunlar en ağır vakalar. İkincisi, aileler bir araya gelir, sözlenirler, mayın patlar. Evlilikte imzayı atarsın, mayın patlar. Karın hamile kalır, mayın patlar. Karın doğum yapar, mayın patlar. Annen baban kanser olur, mayın patlar. Annen baban ölür, mayın patlar. Bunlar en hafif vakalardır. En ağır vaka, ben bu adamla ben bu kızla evlenebilirim dediğimiz anda başlayan vakalar en ağır. Anne babayı kaybettiğimizde patlayan vakalar en hafifleridir. Ama bu spektrum içerisinde bu mayın patlar. O nedenle evlenmeden önce şunu kendinize bir sorun. Benim annemle babamla çözemediğim bir meselem var mı? Varsa gidip bireysel anlamda bir terapi alın. Meselenizi çözün. Ondan sonra evlenin. Çünkü öbür türlü o mayını terapi odasında patlatmak güvenli bir patlatmadır. Ama bir ilişkide patlatmak çok ağır maddi ve manevi kayıplara yol açabilir.
Şimdi daha önce biz aslında bunu konuştuk ama Madonna fahişe sendromu. Bunun altında da biraz bunu söylerken utanıyorum gerçekten. Evlenilecek kadın ve eğlenilecek kadın diye çok kaba, hiçbir şekilde tasvip etmediğimiz bir inanç da yerleşmiş durumda oluyor.
Şimdi burada özellikle hani toplumsal normlar, bize aktarılanlar, bunlar da biraz tetikliyor mu? Kişinin kendi aile geçmişiyle travması olmasa dahi toplumun da herhalde bize yerleştirdiği, yüklediği böyle bir inanç var.
Şöyle, Madonna fahişe sendromunun oluşabilmesi için ebeveyn çocuk ilişkisinde mutlaka bir patoloji olması lazım. Ama toplumun dayattığı kalıp normlar, mesela Robert De Niro'nun filminde vardı ya, terapist soruyordu, eşiniz hiç oral seks yaptırdınız mı? O benim eşim nasıl yaptırırım falan diyordu. Oradaki gibi toplumsal normlar varsa orada bir cinsel istekte bir azalma, bir dalgalanma olur. Ama Madonna fahişe sendromu gibi seksin hiç olmadığı, aldatmanın olduğu ilişkilerde mutlaka bir ebeveyn patolojisi vardır. O nedenle her evlilikte eğer özenli olunmazsa, şehvetin altın kuralları işletilmezse bir dalgalanma olur, bir azalma olur. Çünkü evlilik bakım gerektiriyor. Biz arabayı aldık ama bakımını yaptırmazsak araba yıpranıyor. Evlilikler de öyledir. Arabanın bakımının yapıldığı gibi evliliklerde de bakım yapılması lazım ve şehvetin hep canlı tutulması için çiftin bir emek vermesi gerekir. Bunlar verilmezse tabii ki azalmalar olacak. Hele bizim gibi toplumsal normlar, işte evlendik, evlilik aşkın düşmanıdır, evlilik cinselin düşmanıdır gibi inançlar varsa bu inançlar kendini gerçekleştirme potansiyeli taşıyorsa o kişi için tabii ki o dalgalanmaları da görüyoruz.
Ve çocuk mevzuna da gelelim. Çünkü hamilelik sonrasında özellikle doğum, emzirme, çocuğun bakımı, çocuğun anne babayla aynı odada kalması ya da babanın kanepede yatması, anneyle çocuğun bazen yıllarca aynı odayı paylaşması gibi çok fazla değişkenler de var ve bizim kanepemen dediğimiz erkekleri doğuran senaryolar bunlar. Burada da aslında değil mi çok fazla cinsel isteği yok edecek ya da bir şekilde o kimlikleri olumsuz etkileyecek senaryolar var.
Mesela burada hep cinsel şema dediğimiz şeyler ortaya giriyor. Mesela hamile bir kadınla seks yapılmaz. Doğum yapmış bir kadınla seks yapılmaz. İşte doğum yapmış kadının vajinası bollaşır. İşte o benim çocuğumun annesi, o benim çocuğumun babası, onunla seks yapılmaz gibi inançlar. Ne kadar biz sorgulamadan bunları doğru kabul edersek bu inançların kendini gerçekleştirme potansiyeli de o kadar çok oluyor. Ama unutmayalım ki hamilelik bir süreçtir, annelik bir süreçtir. Ama bunlar sürekli oynayacağımız roller değildir. Kadının her zaman annelikten önce kadın olduğunu hatırlaması gerekir. Erkeğin babalıktan önce her zaman erkek olduğunu hatırlaması gerekir. Ama biz annelik ve babalık rollerine çok kaptırırsak kendimizi o ilişkide şehvet biter. Ama annelik ve babalığa çok kaptırdığımızda şefkat artar ve bu da cinselliğin gene bir şekilde yavaş yavaş uzaklaşan bir gemi gibi hayatımızdan çıkmasına yol açar. O nedenle özenli olalım, dikkatli olalım. Evlilik her zaman bu gerçekleri ortaya çıkartmaz. Biz aslında yanlış yaptığımız için bu gerçekler ortaya çıkar.
Son olarak hocam, bu tüketilmiş olan şehvet tekrar geri kazanılabilir mi? Ya da bazı insanlar gerçekten o şefkat sarmalına girdilerse hep öyle mi devam edecek ilişki?
Valla en güzeli ilişkiyi o hale getirmemek. En güzeli evlilik öncesi problemlerinizi çözerek evlenmek. En güzeli evlenmeden önce evlilik terapistine, cinsel terapiste giderek evliliğe başlamak. Ama bütün bunları yapmadınız. Evlendiniz ve bu sarmalın içine düştünüz. Bunu kader gibi görmeyin. Yine bir cinsel terapiste gidin, yardım alın, kurtarmaya çalışın. Kurtaramadığınız noktada birbirinize eziyet etmeye son verin. Ayrılmak da bir başarıdır, bunu da unutmayın.
Evet, ayrılmak da bir başarıdır. Bu önemli bir kamu spotu gibi son mesajımız oldu. Evet sevgili dostlar, iki tane temel anahtar kelimemiz vardı. Şefkat ve şehvet. Ama bu ikisi arasında öyle bir çizgi var ki ilişkilerin bazen sonunu hazırlayabiliyor ya da buna dikkat ettiğimizde, şehvete yönelik bir ilişki inşa ettiğimizde o ilişkinin içerisinde kendimizi çok daha mutlu hissedebiliyoruz. Görüşmek dileğiyle.